Key topics that will remain very, very high on the agenda.
Birleşmiş Kentler ve Yerel Yönetimler Dünya Teşkilatı Başkanı ve Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, Brüksel'de Birleşmiş Kentler ve Yerel Yönetimler Dünya Teşkilatı Yönetim Kurulu toplantısına katıldı.
Şehirlerimizde en temel görevimiz insanların haklarını, kişisel özgürlüklerini korumak.
Toplantının ardından değerlendirmelerde bulunan Başkan Altay, Brüksel'de çok yoğun bir toplantıyı geride bıraktıklarını belirtti.
Öncelikle U C L G olarak geçmiş dönemde yapmış olduğumuz işlerin bir istişaresini gerçekleştirdik. Özelde de deprem vesilesiyle hem Konya'da yaptığımız faaliyetler hem de Türkiye'deki faaliyetlerle ilgili genel bir değerlendirme oldu.
Başkan Altay, Konya'nın yirmi altı Ekim'de Birleşmiş Kentler ve Yerel Yönetimler Dünya Konseyi'ne ev sahipliği yapacağını hatırlattı.
Bizim için bu toplantının önemi Konya'da yapacağımız Dünya Konseyi'nden önceki son toplantı olması. Buradaki bütün belediye başkanlarımızı Konya'da yirmi altı Ekim'de başlayacak Dünya Konseyi'ne davet ettim. Böylece hem U C L G başkanlığını devralacağız hem de bine yakın misafirimizi Konya'da Dünya Konseyi'nde ağırlayacağız. Umuyorum çok güzel bir toplantı olacak. Şimdiden hayırlı olmasını diliyorum.
Konya'da gerçekleştirilecek Birleşmiş Kentler ve Yerel Yönetimler Dünya Konseyi'nin şehre büyük katkı sağlayacağını vurgulayan Başkan Altay, toplantının Konya tanıtımına ciddi katkı sağlayacağını dile getirdi.
Binden fazla misafiri şehrimize ağırlayacak olmak bizim için çok kıymetli. Şehrimizin ekonomisi ve tanıtımı için çok önemli bir katkı sağlayacak. Belediye başkanlarımızı şehrimizde misafir ederek onlara güzel bir Konya tanıtımı yapmayı planlıyoruz. İnşallah Konya için bir dönüm noktası olacak. yirmi altı Ekim'deki büyük buluşmaya şehrimizi hazırlamak için bir taraftan da büyük bir gayret içerisindeyiz. Umuyorum çok başarılı bir Konya tanıtımı olacaktır.